Birçoğunuzun da bildiği üzere sınavlarda genellikle iki çeşit çalışma metodu bulunmaktadır. Bunlardan birincisi her haliyle konunun kendisine birçok uzak yönüyle de beraber çalışmaktır. Bir diğeri ise direkt sınav odaklı çalışmak, yani sınavın pratiğini yapmaktır. Sizler hangisini daha çok tercih ediyorsunuz bilmiyorum ama bu ikisinde birçok artı ve eksi noktaları bulunmaktadır. Artı noktalarına gelecek olursak, birinci kısımda, yani sınavın ötesinde konuya dair çalışmalarda bulunan kişilerin çok daha şaşırtmacalı sorulara dair bilgi birikimlerinin yüksek olduğunu görürüz. Aynı şekilde tam tersi istikamette yalnızca sınav odaklı çalışan kişilerin ise, yani sınavın pratiğini yapan kişilerin ise çok hızlı bir şekilde yükseliş yaptığını, sükselerde bulunduğunu görürüz. Aynısını aslında spor üzerinde de konuşabilmek gerekir. Maç için antrenman mı yoksa antrenman için antrenman mı? Ben bu iki başlık altında değerlendiriyorum olayları. Birinci kısım, yani maç için antrenman yapmak, maçtaki olası çıkması muhtemel hareketlere karşı bir takım pratikler yapmaktır. Bu pratiklerin nezdinde de maça çıktığın zaman bol pratik yaptığın için daha hızlı bir şekilde belli bir seviyeye gelmiş olmaktır. Antrenman için antrenman yapmak ise maçtaki olasılığını çok daha fazla ön planda tutmaksızın geri plana atarak maça yönelikten ziyade tekvando'nun, misal veriyorum spor olarak gereksinimleri neler? Temel teknik, pumse, farklı teknikler, yalnızca birkaç tekniğe bağlı kalmaksızın farklı teknikler, hem hücum hem kontrol olarak bunların kullanılmasının ön plana çıktığı bir antrenman metodudur. Peki Kani Polat bunlardan hangisini tercih ediyor? Açıkçası şunu söylemek lazım. Ben erken yaş gruplarında kesinlikle ve kesinlikle antrenman için antrenman diyorum. Niçin antrenman için antrenman diyorum? Çünkü eğer erken yaş gruplarında maça yönelik bir takım ezberler ile sporcular hazırlanıyorsa bu hazırlıkları ilerleyen yaş gruplarında çok büyük bir dezavantaja dönüşecektir. Çünkü belli yaşlarda alınabilecek olan şeyler, bir takım yetenekler, yetiler ilerleyen yaş dilimlerinde alınması her geçen gün zorlaşır. Ve zorlaştıkça kişinin kapasitesi, sporcunun kapasitesi alabildiğine daralmış olur. Ve antrenman için antrenman ile büyüklüğe gelen bir sporcu, maç için antrenman ile büyüklüğe gelen bir sporcudan belki background açısından çok daha düşük olsa bile, yıldızlar ve gençler kategorisindeki başarıları çok daha düşük olsa bile gelinen noktada büyüklerdeki mücadelede her zaman için çok büyük avantajlara sahiptir. Çünkü maç için antrenman birazcık göze hoş gelebilir. Sonuçları itibariyle daha hızlı dönütler bizlere sağlayabilir. Ama antrenman için antrenman uzun vadede Gerçekten bu işi yapacaklar, büyükler kategorisinde başarıyı hedefleyen sporcular için olmazsa olmaz bir anlam ifade etmektedir.